Merhaba arkadaşlar. Şu an e, teknik arıza oldu az önce. E, inişi göstermek zorundayız. İn, hangi havalimanı? Insbruck Havalimanı'ndan kalktık ve Zurich Havalimanı'na iniyoruz.
İnşallah İneceğiz yani bu arada.
Dışarısı hava e, kar yağışlı. Az önce arkadaşım bir tanesi e, kör olduğundan dolayı sadece inişi çekmek zorundayız.
Teknik arıza lütfen.
Kesin teknik arızadır. Neredesin sen şimdi?
Ee, on bir kaldı. on bir bin feet'teyim.
on bir kaldı, on bir. Aynen lan.
Bulutların hemen üstündeyim.
Sen alttasın o zaman.
Sen neredesin? Aa, üsttesin, ben seni görüyorum.
Tamam, ben de gördüm. Hadi bakalım. Yalnız hızı düşürüp şey yapmamız lazım.
on kaldı bu arada.
Overspeed'in <laughs> anasını siktik. üç yüz elli ile gidiyorum şu an.
Ben flaps'ları açtım.
Açmamız lazım.
Ve şu an bulutların içine doğru dalıyorum.
Kaç feet'tesin? dokuz bin altı yüz benim, dokuz bin beş yüz.
Ben yedi bindeyim.
Bakalım Zurich Havalimanı'nı nasıl? Orada durumlar. Innsbruck'ta karlıydı kalkarken. Landing gear'ı açalım bari.
Hiçbir şey göremiyorum.
İnanılmaz bir atmosfer var şu an.
Aynen, şu an birazcık dağları görmeye başladım. Hala iniş şey çıkmadı çizelgesi bende. altı kırktayım.
beş kırk. Görüyorum.
üç bin sekiz yüz feet'teyim.
Ben seni görüyorum.
Kasıyor lan şu an.
Değil mi? Bir donma geldi bana da niyeyse. İniş çizelgesi gerçekten niyeyse çıkmadı.
Artık Allah'a emanet.
Adamlar bizden umudu kesti herhalde. Ha, sektirin gidin.
Kaç bin feet'tesin?
üç bin altı yüz. Landing gear açmam için zorluyor. Açalım ağam. Motoru gücünü sıfırladım. Şimdi nerede pist var?
Sende ne kadar kaldı?
üç nokta iki.
Bende de aynı.
Amına koyayım pist nerede? <laughs> Abi orada bir şey var ama bu hangisi? Ha şu. Tamam. Umarım doğrudur. Bir şeyler gözüküyor.
Evet, şu an içeride camlar bayağı buğulanmış.
Sadece zor pistlerde mi çıkarıyor acaba o şeyi ya?
Anlamadım ki.
Şimdi pistte bembeyaz olmuş.
Pist gözükmüyor. Amına koyayım. Hangisi? Sağ sol.
Bem bembeyaz ve ikisinden biri.
<laughs>
Ben giriyorum.
Has siktir. İkisi de değil.
Nasıl değil?
Ananı sikeyim. Bir tane pis. Abi orası çim.
<chuckles> Ciddi misin?
Tamam tamam dur buldum. Runway şurada. Şuraya. Ya böyle bir iniş yok. Ananı sikim ya. Ya Eyüp senin yüzüne oldu hepsi.
Lan lan burası çimmiş oğlum.
<laughs> Abi inişe bak. Umarım inebilirim. Allah. Hayır hayır ben ıskaladım. Bir, bir kalk dönüş yapıp geri geleceğim.
Oğlum ben ben neredeyim şu an bilmiyorum.
<laughs> İndim mi?
İndim de yani nasıl indim bilmiyorum.
Ya amına koyayım ya. Ya amına koyayım bu oyun bizi niye yönlendirmiyor? Ben şey mi yapacağım? Bu arada benim pist dediğim acaba otoban mı lan?
Olabilir.
Vallahi bayağı gidiyor. Böyle pist olmaz amına koyayım.
Tamam ben indim ya. Şu an çimlerden gidiyorum büyük ihtimalle de. Ya böyle karlı hava olmaz ya. Tekrar kalkalım.
Ben yine inemedim ki. Dur. <laughs> Tamam şuraya ineceğiz. Orospu çocuğu kule uyarsana. Amına koyayım.
Ben kalktım geri.
Münih'e geri geleceğiz.
Aynen şu an şey çıktı çünkü. İniş alan- arenası çıktı bende.
Türbülansa bak be. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul Van seferi <laughs> kazası.
Atmosfer on numara şu an.
Tamam şurası. Ya şunu göremedik ya. Abi hangisi ya? Runway şu. Diğeri. Buraya ineceğim ben. Sikerim. <laughs> Çizelge şu an çıktı. Ya amına koyayım böyle şey.
Bende bir çıktı geri gitti bir şey oldu ona.
Tamam burası değil. Abi ucu ucuna. Az siktir <laughs> inişe bak. İnemedim, inemedim. Allah.
Abi neresi ya?
Yarrak gibi indik şu an. İndim.
Bir ayarlayamadık.
Ben de çizelge yine çıkmadı. Ben kafama göre gidiyorum.
Hmm, bir dakika. Şöyle bir detay var. Uçağa kar bulaşıyor bu arada.
Evet gördüm de. Sen indin mi?
Hassiktir. Evet indim, camlara bak. Mükemmel.
Beni görüyor musun? Ben şu an inmeye çalışıyorum.
Abi hangisinde olduğunu bilmiyorum. Hangi piste iniyorsun? Dur bekle.
Vallahi görürsün bence.
Drone, drone açacağım. Oradan bakalım. Drone speed. Siktir git uçak.
Sıyırdık. Kalk geri, kalk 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 kalk.
Abi hangisi? Şu mu? Ha. <laughs> Şu an seni izliyorum Eyüp. Hadi bakalım. İnişini görmek istiyorum.
Oğlum bende iniş alanı çıkmıyor biliyor musun?
Sen oradan ya pisti bul in. Ya sinematik bir görüntü yakalamak istiyorum. Amına koyayım.
Evet şimdi halledeceğim.
Şunu siktir et. Oğlum şu an ne yapıyorsun lan? Yere çakılacaksın.
Yok lan yok, kaldırırız bekle.
<laughs> Oğlum pistlerde nereye gidiyorsun? Alçalman lazım.
Ha pisti buldum. Bura mı acaba pist?
<laughs> Aynen aynen orası. Doğru yeri söylüyorsun.
Şu iki yüz de geliyor şu an piste.
<laughs>
Yavaşla lan. Görüyor musun şu an?
Çapraz geliyor amına koyayım. <laughs> Of. <laughs> Direkt amına koyayım. <laughs> Abi inmek değil bu ya, adam direkt <laughs> direkt çakıldı. Neyse indik sonuçta. Videoyu burada o zaman sonlandıralım mı? Aa, karşıdan bir tane uçak geliyor.
Aynen. Vay lan, dur bakalım gerçek oyuncu mu hemen bakalım.
Gerçek oyuncu. A üç yüz yirmi ile gelmiş.
Eleman gerçekten inmiş lan. Dur onu birazcık trolleyelim. Kanki. Kanki bizi <laughs> yemedik. Neyse ben buradan kalkar mıyım?
Sen oradan dene bakalım. Kalkarsın ya. Ev falan yoksa eğer. Yok herhalde. Var var, önünde var.
Of. Sıyırdın ha evi.
Ee, bir takla atabilir miyim?
<laughs> Aa, benim olduğum yere geldim. Bak bak bak. Görüyor musun beni?
Neredesin? Ön tarafında.
Arkandayım, arkandayım.
Ha gördüm.
Hemen geliyorum. Neredesin ya?
Ben motor diye bir şey kalmadı.
Geçtim mi ben seni?
Yo ben kalktım. Tekrar ineyim mi?
Ha şu. Dur dur geliyorum. Şeyi deneyeceğim ya. Tekerleri kapatıp inmeyi deneyeceğim.
Kuleye çarpacağım bekle.
<laughs>
Aman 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 aman.
Oha.
Kaldım, ters düştüm.
Abi abi. Tekeri kapatıp inmeyi deneyeceğim.
Neyse. Kapatıyorum ben oyunu.
Tamam. Kapatacaksın da dur ya, inemedik amına koyayım. Az siktir. Abi bu ne?
Evet, bugünlük bu kadar.
Damage'i açmak lazım ya bundan sonra.
Açalım aslanım.
<laughs> Az siktir, ne oluyor? Tamam, bu şekilde videoyu sonlandırıyoruz o zaman.